Arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere The Sims Mobile'i hileli bir şekilde nasıl indiririz bunu göstereceğim. Böyle ayrıntılı bir video çekeceğim şimdi. Şimdi buraya Android Oyun Club yazıyoruz. Zaten direkt çıktı, görüyorsunuz. Ben yine de yazacağım. İşte yanlış yazmışım. Bunu yazdıktan sonra bakın en baştaki yere tıklıyoruz. Tamam. Şimdi tıkladıktan sonra şurada hemen göstereceğim. Bakın buraya tıklayacağız, tamam mı? Arama yapacağım. The Sims Mobile yazıyorum. Daha sonra aşağıya ineceğim. Bakın en son sürümün olması için bakın aşağıda yazıyor. bir Eylül iki bin yirmi. Göstereyim nerede yazdığını da. Bakın bir Eylül iki bin yirmide güncellenen oyun buymuş. Şimdi aşağıya inelim. Bakın burada da dört Ağustos'ta diyor. Biz Eylül ayında olduğumuz için Eylül'ün kaçındayız? on Eylül'deyiz. Yani en son güncellenen hileli oyun buymuş. Oyuna devam diyeceğiz. Diyemedim sanırım. Ha tamam demişim. Sonra bakın şuradakini indireceğiz. Şu. En baştakini. Yedek link demeyeni. Şimdi altı saniye bekleyeceğiz. Bak beş, dört, üç. Burada telefon numarası da istiyor olabilir. Onlara kesinlikle yapmayacağız. Sonra buradan oyunu indir diyeceğiz. Bakın beklemeniz gerekiyor. Telefon numarası isterse de köşeden çıkacaksınız. Bak cihaza uygun mu diye bakıyor. Devam et diyorum. Heh, şimdi de telefon numarası istedik. Kesinlikle telefon numarası vermeyeceksiniz. Bakın tekrar ben size göstereyim. Buraya basarak çıkacaksınız, tamam mı? Şimdi basıyorum. Bakın yine bir şey geldi. Buradan da yine çıkacağız, tamam mı? Şimdi indirmek için bunu buraya basacağız. Yani bakın ne yazdığını da Türkçe'ye çevirelim. Çevir nerede? Yok, gelemedim. Neyse buraya basacağız en alttakine. Kocaman, ay yanlış yere bastım. Durun ben sizin işaretleyeyim nereye basmanız gerektiğini. Buraya. Tamam. İndirmek istediğine emin misin? Bilinmeyen kaynaklar vesaire vesaire yazıyor ama burada çeviri bulamıyorum bir türlü. Böyle bir şey yazıyor. Sen bunu onaylayıp buraya basacaksın. Sonra bu telefonla indirmeye başlayacak. Şimdi ben iptal edeceğim. Telefonumda zaten var. Bunu indir, iptal ettikten sonra da telefonumuza kuracağız. Bu kadar. Telefona kur diyeceksin. Birazcık bekleyeceksin, bekleyeceksin, bekleyeceksin. Hileli oyun yüklenmiş olacak. Yüklendikten sonra da tekrar ben size girip göstereceğim hemen.
Güzelce yükledikten sonra da oyunla kaydolacağız. O kaydolma işlemini yine göstereyim göstermeme konusunda şeyim ama bir kere daha göstereyim şimdi size. Bir kere kendi hesabınızı kaydediyorsunuz. Kendi hesabınızdan sonra bu hileli oyunda hesaba giriş yapacaksınız. Sadece bu kadar. Bitti. Kendi hesabınızda kaydettiklerinizi şimdi giriş yaparak tekrar sağlayacaksınız. Bakın şuradan Facebook'la ya da E A hesabıyla bağlanacaksınız. Hileli oyundayken bir sürü paranızla kaydedeceksiniz oyunu. Kaydettikten sonra da silip bunu Google Play'den indireceksiniz tekrar. Sonra tekrar buradan bağlan diyerek giriş yapacaksınız. Tamam? Bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bununla alakalı da bir sürü video var. O videolarımı da izlerseniz daha detaylı bilgi öğrenebilirsiniz. Görüşmek üzere.